ve ashabihi ecma'in. Sevgili gençler, kıymetli kardeşlerim, Allah'ın rahmeti, bereketi üzerinize olsun. Yüce Rabbim şehitlerimize rahmet eylesin, ailelerine sabrı cemil ihsan eylesin. Vatanımızı, milletimizi, alemi İslam'ı her türlü kötülüklerden, her türlü hainlerden, her türlü kötü niyetlilerden muhafaza eylesin. Bayrağımızı indirmeye çalışanlara, ezanımızı susturmaya çalışanlara Yüce Rabbim fırsat vermesin. Kardeşlerim, huzurlu bir aile nasıl olmalı? Mutlu ve huzurlu bir aile nasıl olmalı? İmam Hatip olan hocalarımız, din gönüllüsü olan hocalarımız da bu 5S maddesini nişanlarda, nikahlarda, dualarda anlatabilirler. Kısa ve öz bir şekilde Müslüman bir aile nasıl mutluluğu yakalayacak? Problemlerin üstesinden nasıl gelecek? Adeta bu dünyada evlerimiz nasıl cennetin bir şubesi olacak? Dünyadaki cennetimiz olacak yuvalarımız. Bununla alakalı 5 önemli maddemiz var. Sevgi beraberliği, seccade beraberliği, sofra beraberliği, seyahat beraberliği ve sayfa beraberliği. Herhangi bir Müslüman aile bu 5 tane maddeyi yaşadığında Allah'ın izniyle o yuvada, o ailede mutluluk olur, huzur olur, güzellik olur, bereket olur. Ama herhangi bir aile, kıymetli kardeşlerim, bakınız bu maddelerden, 5 tane maddeden bir tanesini daha yaşamadığında o evde bir takım sıkıntılar başlar. İşte zaman zaman, bazen haftalık, bazen aylık, bazen yıllık eşimizle oturup çocuklarımızla acaba biz bu 5S maddesini yaşıyor muyuz diye gelin kendimize soralım, muhasebe edelim. Sevgi beraberliği dedik. Eşler birbirlerini Allah için sevecekler. Eşler birbirlerini Allah için sevecekler. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin Mekke döneminde Hatice annemizle olan evliliği, Medine-i Münevvere döneminde Hazreti Ayşe annemiz ve diğer annelerimizle olan evliliğini incelediğimizde özellikle Hazreti Hatice ve Hazreti Ayşe annemizden birkaç örnek vermek istiyorum. Hazreti Ayşe, Hazreti Hatice annemizle olan evliliğinden iki önemli ders çıkarıyoruz. Çok dersler var da kısa ve öz bir şekilde iki önemli ders çıkarıyoruz. Birincisi sabır. Mekke döneminde bir takım problemler vardı, sıkıntılar vardı. Mekkeli müşrikler Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a ve ashab-ı kirama her türlü sıkıntıyı yapmaya çalışıyorlardı. Bu süreç içerisinde Peygamber Efendimizin en büyük destekçisi Hazreti Hatice annemiz oldu. Demek ki saliha bir kadın, Müslüman bir kadın eşinin en büyük destekçisidir.
Burada sabrı görüyoruz. Vefakarlığı görüyoruz. Hazreti Hatice annemizle evliyken Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam başka kimseyle evlenmiyor. Ve Hazreti Hatice annemizle kıymetli dostlar, Hazreti Hatice annemiz vefat ettikten sonra da, Medine'ye hicret ettikten sonra da daima Hatice annemizi Peygamber Efendimiz vefa ile anıyor. Kendisine bir emanet getirildiğinde, bir şeyler hediye edildiğinde Hatice annemizin akrabalarına o hediyeleri gönderiyor zaman zaman. Bazen hane-i saadetlerine, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın evine bir kadın geliyor. Ses tonu Hatice annemizin ses tonuna benzediğinden dolayı Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam heyecanlanıyor. Bakın Hatice annemize olan vefası. Şimdi günümüze göre kıyas edelim. Acaba bizler evliliklerimizde bu sevgiyle beraber sabrı ne kadar gösterebiliyoruz? Ne kadar eşimize tahammül edebiliyoruz? Sıkıntılar, problemlerle karşılaştığımız zaman hemen kaçıyor muyuz problemlerden, yoksa çözme yoluna mı gidiyoruz? Peygamber Efendimizin hadis-i şeriflerinden anlıyoruz ki kadın kocasının, beyefendi hanımının, karısının iyi yönlerini ön plana çıkarması gerekiyor. Yani eşimizin bir huyu hoşumuza gitmiyorsa başka bir huyu, başka bir güzel huyu ön plana çıkabilir. Bunu ön plana çıkarmamız gerekiyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz de Hazreti Hatice annemizle olan evliliklerinde sevgi vardı ama bu sevgiyi sabırla ve saygıyla ayakta tuttular kardeşlerim. Hazreti Ayşe annemize bakalım. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ile münasebetine bir bakalım. Sevgilerini daima birbirlerine gösteriyorlar. Beraber nitelikli vakitler geçiriyorlar. Mesela biraz sonra seyahat beraberliğinde anlatacağım inşallah. Peygamber Efendimizin Ayşe annemizle olan münasebeti, yani beraber koşu yarışı yapıyorlar mesela. Beraber koşu yarışı yapıyorlar. Biz de eşimizle zaman zaman böyle yarışlar yapmak, şakalaşmak, beraber nitelikli vakit geçirmek eşimizle, çocuklarımızla, bu mutlu ailede çok önemli. Demek ki birinci maddemiz sevgi. Yüce Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de Rum suresi 21. ayet-i kerimede Bismillahirrahmanirrahim. Ve min ayatihi en halaka lekum min enfusikum ezvacen liteskunu ileyha ve ceale beynekum meveddeten ve rahmeh inne fî zâlike leâyâtin liqavmin yetefekkerûn. Sadakallahul azim buyuruyor. Size kendi türünüzden eşler yaratması, huzur bulmanız için eşler yaratması ve karı kocanın birbirlerine karşı mevedde ve rahme, sevgi ve şefkat var etmesi Allah'ın varlığının delillerindendir. Bunda düşünen bir kavim için ibretler vardır, dersler vardır buyuruyor Yüce Rabbimiz Rum suresi 21. ayet-i kerimede. Eşler birbirlerini Allah için sevecekler.
Kadın kocasını Allah için sevecek, ona hürmet edecek, kocasını akşam beklerken cennetim gelecek diye bekleyecek, sabahleyin işe uğurlarken hayır dua ile uğurlayacak, eşine önem verecek, eşi için süslenecek, eşine ikramda bulunacak, eşinin gönlünü yapacak. Aynı şekilde beyefendi de, adam da hanımına saygı duyacak, hanımını Allah için sevecek, hanımına hürmet edecek, hanımının, eşinin zaman zaman annesine, babasına gitmesine müsaade edecek, onun da anne babasına saygı gösterecek, hürmet edecek, zaman zaman eşine hediyeler alacak. Bakın, sevgi sadece dilde kalan veya kalbe hapsolmuş bir iddiadan öteye gitmezse o evlilik yıkılmaya mahkum olur, Allah göstermesin. Bundan dolayı sevgili kardeşlerim, gelin eşler birbirlerine sevgilerini belli etmeleri gerekiyor. Sözleriyle ve fiilleriyle. Bizler Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin hadis-i şeriflerini hep başkaları için düşünüyoruz. Mesela Resulullah infaktan bahsediyor, sadakadan bahsediyor. Biz de başkalarına infak yapalım, sadaka yapalım diye düşünüyoruz. Evet, başkalarına infak yapmak, başkalarına hayır hasenat yapmak çok çok önemlidir. Ama yine Resulullah'ın hadislerinden öğreniyoruz ki bizim evimize almış olduğumuz meyveler, sebzeler, yiyecek, içecek hepsi aslında sadaka hükmündedir. Mesela Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz bir Müslüman kardeşimizi sevdiğimiz zaman o sevgimizi belli etmemiz, sevdiğimizi göstermemizi, sevdiğimizi söylememizi bizlere tavsiye ediyor Efendimiz. Peki biz eşimizi seviyoruz. Eşimizi sevdiğimizi ne kadar söylüyoruz? Eşimize ne kadar seni seviyorum cümlelerini kullanıyoruz. Ona hediye alıyoruz. Başka bir hadis-i şerifte hediyeleşmenin sevgiyi, muhabbeti arttırdığını anlıyoruz. Peki biz en son ne zaman eşimize bir hediye aldık? Hediye almak için böyle pahalı hediyeler peşinde koşmaya gerek yok kıymetli dostlar. Çok paramızın olmasına, çok büyük hediyeler almaya gerek yok. Basit, küçük bir şekilde de Allah'ın izniyle eşimizi memnun edecek, eşimize değer verdiğimizi gösterecek küçük hediyeler de Allah'ın izniyle alabiliriz. Bundan dolayı birinci madde olan sevgi beraberliği evlilikte, ailede en önemli maddedir. Bizler karı koca olarak çocuklarımızla beraber ailede sevgi, merhamet, sevgi, şefkat daima, mevedde ve rahme, sevgi ve şefkat daima ön planda olacak ve bu sadece kalpte, dilde kalmayacak, hareketlerimizle, fiillerimizle de bunu göstermemiz gerekiyor. İkincisi seccade beraberliği. Yani ailede kulluk bilinci. Eşler beraber namaz kılacaklar. Yüce Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de ailene namazı emret, kendin de namaza devam et diyor.
Babalar, anneler, çocuklarımıza ne kadar namaz konusunda örnek oluyoruz? Gelin bir muhasebe edelim. Çocuklarımız duymadan ziyade gördüklerini yaşarlar. Biz yavrumuza istediğimiz kadar, yavrum namaz kıl, kızım Kur'an-ı Kerim oku, oğlum şu kitabı oku dememize rağmen eğer kendimiz yapmıyorsak, kendimiz söylediğimizi yaşamıyorsak, o çocuklar bizim yaşadığımızı yaşayacaklardır. Biz namaz kılmıyorsak, biz kitap okumuyorsak, biz Kur'an-ı Kerim okumuyorsak muhtemelen çocuklarımız da bizim o huyumuzu örnek alacaktır sevgili dostlar. Bakara suresi 44. ayet-i kerime adeta bizi derinden sarsıyor. Her ne kadar ayet-i kerime ehli kitap Yahudilerle Hristiyanlarla alakalı olsa da, yani siz insanlara iyiliği emrediyor, kötülüğü yasaklıyor, kendinizi unutuyor musunuz diyor Yüce Rabbimiz o ayet-i kerimede. Ama ayet-i kerimenin inişinin hususiliği, yani nüzul sebebinin hususiliği ayetin ders çıkarma bakımından umumiliğine mani değildir asla. Yani biz de bir Müslüman olarak buradan kendimize şunu sormalıyız. Biz yavrumuza namazı emrederken bir baba olarak acaba biz namazla kılıyor muyuz? 5 vakit namazımıza ihtimam gösteriyor muyuz? Bir anne olarak yavrumuzun Kur'an-ı Kerim okumasını istiyor da acaba kendimiz de Kur'an-ı Kerim okuyor muyuz? Yavrumuz, kızımız veya oğlumuz bizim Kur'an-ı Kerim okuduğumuzu görüyor mu kıymetli kardeşlerim? Sevgi beraberliği. Eşler birbirlerini Allah için sevecekler dedik ve bu sevgiyi gösterecekler. Seccade beraberliği, ailede kulluk bilinci dedik. Evimizde namaz hakim olacak, odalarımızda seccade olacak, her gün evimizde Kur'an-ı Kerim okunacak. Bakınız mübarek 3 aylardayız, Recep ayındayız, Şaban ayı gelecek inşallah. Daha sonra Ramazan ayına Rabbim bizlere kavuştursun. Recep ve Şaban'ı bize Rabbim mübarek kılsın, Ramazan'a kavuştursun. Peki böyle bir durumda kıymetli kardeşlerim, aziz müminler, böyle bir durumda bizler acaba ne kadar evlerimizde muhasebe ediyoruz? Bir dahaki 3 aylara kavuşur muyuz, kavuşmaz mıyız? Allah bilir. Evimizde Kur'an-ı Kerim okuyor muyuz? Evimizde kitap okuyor muyuz? Namazları zamanında kılıyor muyuz? Tabii ki bunun yanında sohbet de olacak. Çaylarımızı yudumlarken çocuklarımızla bir muhabbet, bir şakalaşmak, bir latife, kızımızla, oğlumuzla, onların yanağından öpmek, alnından öpmek, onlara şakalar yapmak çok önemli. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam torunlarını seviyordu. Hazreti Hasan ile Hüseyin Efendimiz'i kucağına almış, onların boynunu öpüyor, yanaklarından öpüyordu. Bunun üzerine orada bir bedevi dedi ki, ya Resulallah benim 10 tane çocuğum var ama hiçbirini sizin böyle çocuklarınızı, torunlarınızı sevdiğiniz gibi sevmiyorum dediğinde Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ona Sizler yeryüzündekilere merhamet edin, edin ki gökyüzündekiler de size merhamet etsin. Bu Allah'ın kullarına vermiş olduğu bir merhamet duygusudur. Başka bir rivayette de Allah senin kalbinden merhamet duygusunu aldıysa ben ne yapabilirim buyurdu. Allah senin kalbinden merhamet duygusunu aldıysa ben ne yapabilirim? Merhamet etmeyene merhamet edilmez. Bundan dolayı çocuklarımızı seveceğiz, eşimizi seveceğiz ama bu sevgimizi güzel sözlerle, hediyelerle, latifelerle, şakalarla belli edeceğiz kıymetli kardeşlerim. Demek ki sevgi beraberliği önemli. Akabinde seccade beraberliği, kulluk bilincini anlıyoruz. Ailecek namaz kılmak, Allah'ı zikretmek, dua yapmak, bunu anladık. Sofra beraberliği üçüncü madde o kadar önemli ki beraberce eşlerin çocuklarıyla beraber sabah kahvaltısında beraber bulunmak, akşam yemeğinde beraber bulunmak ve o sofra adeta bir eğitim yeri olması gerekiyor. Ağzımızda lokma varken konuşmayabiliriz ama sofrada konuşulmaz diye bir şey yok sevgili dostlar. Sofrada biz konuşuruz. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam konuşmuştur, muhabbet etmiştir. Biz de eşimizle, çocuklarımızla sofrada muhabbet edebiliriz. Onlara günlerinin nasıl geçtiğiyle alakalı olsun, başka konularda olsun. Muhabbet edebiliriz ki etmeliyiz. O sofra adeta bizim için güzel hatıraların biriktiği bir yer oluyor. Ama bizim kültürümüzde olmayan, herkesin ayrı ayrı odalarda yemek yediği, ayrı ayrı şekilde takıldığı, yani kızımız bir tarafta telefonla oynuyor, oğlumuz başka bir odada tabletle oynuyor, hanımefendi televizyona bakıyor, beyefendi sosyal medyada geziyor. Herkes ayrı bir dünyada. Bu şekilde sabahtan akşama kadar beraber olsak da bu nitelikli bir beraberlik değildir. Nitelikli beraberlik dediğimiz şey, eşimizin gözüne bakmak, çocuklarımızın gözüne bakmak, onları dinlemek, onlarla konuşurken başka bir şeyle meşgul olmamak. En azından bunu yani günde 15 dakika, yarım saatte olsa bunu yapmaya gayret göstermek çok önemlidir. Sevgi beraberliği, seccade beraberliği, sofra beraberliği, dördüncü olarak da seyahat beraberliği çok önemli. Yani zaman zaman ailemizle ziyaretlere gitmek. İnşallah bu pandemi döneminden sonra da sıla-i rahme devam etmek. En azından bu hastalık döneminde de telefonla olsun sıla-i rahim yapmak. Çünkü Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz la yedhulil cenne, cennete giremez buyurdu. Sıla-i rahmi terk eden, akrabalarını terk eden, akrabalarla iletişimini kesen kişinin cennete giremeyeceğini Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadisi şeriflerinden anlıyoruz. Yüce Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de birçok yerde, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam birçok ayette komşu hakkından, akraba hakkından bahseder.
Bundan dolayı kardeşlerim, annemize, babamıza, kardeşlerimize, amcamıza, dayımıza, halamıza, teyzemize ve onların çocuklarına hürmet etmek, arayıp sormak, sıla-i rahmi kesmemek gerekiyor. Sıla-i rahme devam etmek, akrabalara iyiliğe devam etmek, komşuya devam etmek iyiliğe, bunun ömrümüze bereket vereceğini, malımıza bereket vereceğini yine Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadisi şeriflerinden anlıyoruz. Demek ki seyahat beraberliği, bakınız Peygamber Efendimiz Hazreti Ayşe annemizi cihatlar bile olsa, savaşlar bile olsa Peygamber Efendimiz Ayşe annemizi yanında götürüyordu. Devamlı Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Ayşe annemizle, bazen diğer annelerimizle seyahatler, ziyaretler yapıyordu. Hatta deve yarışına götürüyordu Hazreti Ayşe annemizi. Peygamber Efendimizin arka tarafına geçiyor, çenesini Resulullah'ın omuzuna koyuyor ve Resulullah'ın arkasından deve yarışlarını Hazreti Ayşe annemiz izliyordu. Şimdi biz bunu güncellediğimizde, zamanımıza göre düşündüğümüz zaman, zaman zaman eşimizle, çocuklarımızla beraber bir hayvanat bahçesine gitmek, beraber mesireye gitmek, parka gitmek, beraber vakit geçirmek, evin içinde de olsa nitelikli vakitler geçirmek. Bu Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetinden alabileceğimiz en önemli derstir. Seyahat beraberliği önemli. Yani bir erkek devamlı arkadaşlarıyla, dostlarıyla işte muhabbet ediyor, dolaşıyor, geziyor ama eşini ihmal ediyorsa, çocuklarını ihmal ediyorsa, hatta dini yönden de böyle. İşte ben sohbetlere gidiyorum, kitap okumalarına katılıyorum vesaire, devamlı güzel yerlere gidiyorum dese bile eşini ve çocuklarını ihmal ediyorsa o tam manasıyla Peygamber Efendimiz'i anlamamış demektir kıymetli kardeşlerim. Bundan dolayı gelin seyahat beraberliğini iyi anlayalım. Eşimizle beraber Allah izin verirse inşallah hacca gitmek, ümreye gitmek, sıla-i rahim yapmak, nitelikli vakit geçirmek çok önemli. Ve son maddemiz de sayfa beraberliği. Eşlerin zaman zaman kış akşamlarında, özellikle bu aylarda, bu mevsimlerde beraberce kitap okumaları, çocuklarıyla beraber ailece kitap okumaları. Bunu günlük yapabiliriz, 15 dakika, 20 dakika. Bunu 2 güne bir yapabiliriz. Ama hiç olmazsa özellikle cuma geceleri, yani perşembe akşamı cuma gecesi diyoruz. Cuma geceleri özellikle yatsı namazını beraber kılmak veya yatsı namazından sonra beraberce eşimizle, çocuklarımızla beraber böyle bir ilim halkası oluşturmak. Kur'an-ı Kerim'den bir ayet olabilir, Riyazu Salihinden bir hadis-i şerif olabilir, İlmihal'den bir bölüm olabilir veya karşılıklı bir muhabbet ama Rabbimizin ayetlerini Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin hadislerini, sünnetlerini gündeme getirecek şekilde böyle bir çalışmanın içerisinde olalım, evimizde sayfa beraberliği olsun. Yani bir Müslüman günde 15 dakika kitap okuyamaz mı?
Günde 15 dakika kitap okuyamaz mıyız? Elbette okuruz Allah'ın izniyle. Saatlerimiz telefonla geçiyor. Saatlerimiz telefonla geçiyor. Allah için 15 dakika kitap okusak, tefsir okusak, hadis okusak, ilmihal okusak. Bakın ulemamız, alimlerimiz ne kadar eserler yazmışlar. Bu işe ömürlerini vermişler. Bize bir eserler bırakmışlar. Allah için okuyalım. En başta Kur'an-ı Kerim'i tefsirinden, açıklamasından okuyalım. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin daha iyi anlamak için, onun sünnetlerini daha iyi kavramak için Riyazus Salihin okuyalım. Dinimizi güzelce öğrenmek için, temelden, kaynağından öğrenmek için kelime-i şehadet nedir, tevhid nedir, abdest, namaz hususları nedir, ilmihal bilgileri, yani bize farz olan ilimleri güzelce o tek ciltli ilmihalden en azından öğrenelim. Kardeşlerim, konumuzu baştan itibaren özetleyecek olursak, mutlu aile, huzurlu toplum için, hocam benim evim dünyadaki cennetim olsun, benim evimde mutluluk olsun, benim evimde bereket olsun, huzur olsun diyorsak ki hepimiz elhamdülillah bütün Müslümanlar olarak bunu söylüyoruz. O zaman bu 5 maddeye dikkat etmemiz lazım. Eşler arasında ve çocuklarla beraber bu 5 madde olmalı. Sevgi beraberliği, eşler birbirlerini sevecekler, bu sevgileri sabırla taçlanacak, bu sevgileri vefa ile devam edecek, bu sevgileri saygıyla ayakta kalacak, bu sevgileri dillerinin tatlılığıyla, hediyeleşmekle, güzel fiillerle, amellerle ayakta kalacak, beslenecek ve en önemlisi sevgiyi ayakta tutan en önemli unsur güvendir, sadakattir. Eşler birbirlerine güvenecekler. Asla asla birbirlerine bir ihanet içerisinde olmayacaklar. Birbirlerine güveni tam olacak. Zaten Müslüman güvenilir kimsedir. Müslüman asla eşini aldatmaz, eşini kandırmaz. O zaman eşler birbirlerini sevecekler Allah için ve bu sevginin gereğince hareket edecekler. İkinci olarak evimizde, Müslüman ailede seccade beraberliği olacak. Zaman zaman evin babası imam olacak. Arka tarafta çocukları, hanımı beraberce namaz kılacaklar. Müslümanın evinde sabah namazına kalkılır. Hazreti Ali Efendimiz ile Fatıma annemizi Resulullah Aleyhisselatü Vesselam evlendirdiğinde ilk rivayetler, farklı rivayetler var. İlk 6 ay, 8 ay Resulullah Aleyhisselatü Vesselam sabah namazına onları uyandırıyor. Ey Fatıma kalk kızım, baban peygamber diye babana güvenme, kalk sabah namazını kıl buyuruyor Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz. Bizim evimizde de sabah namazı şuuru olacak, yatsı namazı şuuru olacak.
Allah'ın izni keremi lütfuyla kardeşlerim. Sofra beraberliği, beraberce yemek yerken muhabbet etmek, nitelikli beraberlik dedik. Seyahat beraberliği, eşlerin beraberce sıla-i rahim yapması, beraberce programlara gitmeleri, konferanslara gitmeleri, ilmi meclislerde bulunmaları vesaire. Sayfa beraberliği, zaman zaman da evimizde beraberce kitap okuma etkinliği düzenlememiz gerektiğini beyan ettik. Şimdi imam hocalarımız olsun, din gönüllüsü hocalarımız veya aile büyükleri sohbet yapanlarla alakalı bu 5 madde önemli. Niçin? Nişanlara, nişan törenlerine çağrıldıklarında, nikah kıyacaklarında, dua yapacaklarında bu 5 maddeyi anlatabilirler hocalarımız ve bütün Müslümanlar kendilerinin, kendi ailelerinin nasıl olduğunu, yani mutlu ve huzurlu olup olmadıklarını kıyas etmek için bu 5 madde üzerinden bir nefis muhasebesi yapabiliriz. Bütün babalar, bütün anneler bu 5 maddeden mutlu bir aileye sahip olup olmadıklarını veya bu 5 maddeden hangileri eksik onu tespit edip onları yerine getirme noktasında adım atabiliriz. Bu hususlara inşallah dikkat edelim. Yüce Rabbim evlerimizi bereketli eylesin. Evlerimizi huzurlu eylesin. Evlerimizi Kur'an'ın okunduğu, namazın kılındığı kıblegah evlerden eylesin. Evlerimizde eşlerin birbirlerini Allah için sevdiği, çocuklarını güzel yetiştirdiği evler eylesin. Kardeşlerim, bu dünya geçici, hepimiz gelip gidiyoruz. Peki çocuklarımızı yetiştirme noktasında ne kadar gayretliyiz? Biz vefat ettiğimiz zaman geride onlar kalacak. Onlar bize dua edecek. Onlar bizim için sadakayı cariye olacak. Çünkü Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem vefat eden kimsenin amel defterinin kapandığı ama 3 kişi hariç el ilmün nafiya, faydalı bir ilim bırakan, evveledun salih, salih evlat bırakan, evlatlar bırakan, bir kız çocuğu yetiştirmiş, bir erkek çocuğu yetiştirmiş, abdestinde, namazında illaki yani hoca olmasına gerek yok. Hoca olursa da olur, hani tıp fakültesini okumuş, fark etmez. Yani ahlaklı, edepli, ticaretle uğraşabilir, ona bir sanat öğrenmesine vesile olmuş. Yani sanayide çalışabilir ama ticaretini dürüst yapacak şekilde yetişmiştir. Böyle bir erkek çocuğu yetiştiren, güzel bir kız çocuğu yetiştiren, ahlaklı, edepli, vefat ettikten sonra da o çocukları Allah yolunda oldukları müddetçe anne babalarına da sevap ve mükafat gelmeye devam edecek. Daha sonra sadaka-i cariye, yani bir cami yaptırmış, çeşme yaptırmış, bir sağlık ocağı yaptırmış, insanlara, yaratılmışlara faydalı olan bir eser bırakmış, bir ağaç dikmiş mesela. Bir ağaç dikmiş, vefat etmiş. O ağacın meyvelerinden insanlar istifade ettiği müddetçe, o ağacın gölgesinden hayvanlar, çobanlar, çoban köpekleri, koyunlar hepsi istifade ettikleri müddetçe ona da ecir ve mükafat gelmeye devam ediyor.
Bundan dolayı biz kapanmayan bir amel defteri olan yavrularımızı, çocuklarımızı iyi yetiştirmeye çalışalım. Çocuklarımıza namaz sevdasını verelim. Kur'an okuma, Kur'an-ı Kerim okuma muhabbetini verelim. İnfak ahlakını verelim. Yavrularımız bizim sadaka verdiğimizi, infak ettiğimizi görsün. Onlar da infak ehlinden olsun. Subhaneke Allahümme ve bihamdik. Nestağfiruke ve etubu ileyh. Neşhedü en la ilahe illa ent ve ahiru da'vahum enilhamdülillahi rabbil alemin.